Sevgili İstanbul Gönüllüleri, sizler bu kadim şehirde iyiliğin vücut bulduğu insanlarsınız. Sizlerden bugüne kadar yaptıklarınızı yapmaya devam etmenizi değil, kat kat üstüne çıkmanızı bekliyorum. Çünkü hep beraber tarihte ender görülen mücadelelerden birinden geçiyoruz. Bu zor günlerde hepinizi bir büyük iyilik seferberliğine davet ediyorum. Gücünüz yettiğince etrafınızdaki yoksullar için iftar hazırlayın ve ikram edin. Rutin hizmet aldığınız berber, kuaför, bakkal, taksi durağı gibi esnafları arayın. Bu zor günlerde onların yanında olun, hatrını sorun. Dayanışma ruhu insanlığın hayatta kalması için en iyi ruhtur. Gün bugündür. İyilik yapın. Geçmişte size iyilik yapmış insanları arayın ve onlara birkaç cümleyle teşekkür edin. Sormayın. Doğrudan ihtiyacı olana yardım edin. Şair Şükrü Erbaş'ın dediği gibi, ben bir güzellik gördüm. İnsanlar içinde bir yalnızlık gördüm. Kısacık gördüm, uzun baktım, canımdan fısıldadım. İnsan sevmezse ölür. İyiliği büyütelim ki yaşadığımız şehir cennete dönsün. Milletçe birbirimizi iyileştirmek için seferber olalım. Gücü yeten, varlığı olan herkesi bu iyilik seferberliğine katılmaya davet ediyorum. İyilik yapmak için bir araya gelen İstanbul gönüllülerine yürekten teşekkür ediyorum. Sizleri de İstanbul gönüllüsü olmaya davet ediyorum.